Niye o kadar zorum ne? 5 dakikada, 10 dakikada dururum.
İlk işim o olur.
Hazırlıyorum. Hatta şu an yanımda bir liste var.
Dedelik öyle kolay de dede dede diye. <laughs> İlla ki hoşuma giden bir şey olur yani.
Yani boş çıkınca kendimi hırsız gibi hissediyorum. Ben de bir şey alıp çıkıyorum mecbur.
Evet, seviyorum.
Tamam, burayı keseriz. Tamam, aldık cevabı.
Merhaba. Kimisi alıp çıkar, kimisi uzun uzun gezer. Kimisi listeyi evde hazırlar, kimisi markette sepeti doldurur. Peki alışveriş için sadece 5 dakikanız var. Bu 5 dakikalık süre içerisinde neler alırdınız? Hadi gelin Köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. Market alışverişi yapmayı sever misiniz?
Evet.
Alışveriş yapacaksınız. Listeyi evde hazırlayanlardan mısınız yoksa böyle markete gireyim gözümle görürse onu alıyorum diyen?
Markete girince.
Alışveriş yapmak için 5 dakikanız var. 5 dakika içerisinde bir şeyler alıp çıkmanız lazım. Ne alırsınız?
Ekmek, su. Ekmek, su onlar gelir.
Hazırlıyorum. Hatta şu an yanımda bir liste var. Aynen.
Peki şöyle çok kısa bir zamanınız kalmış alışveriş yapmak için. Hızlıca ne alırsınız marketten?
En önemlileri temizlik ürünleri.
Makyaj ürünleri.
Olmazsa olmazı marketten almadan çıkmam dediğiniz şeyler var mı?
Şampuan. Çok aklımda bir şey varsa yiyeceksem onu alırım yani, hiç bırakmam.
Evin eksiği neyse biliyorum, ev hanımı olduğum için eksikleri alıyorum. En acilim neyse kahvaltı türü. En acilim genelde kahvaltı türü alıyorum, çıkıyorum en acili.
Öyle
Görünce gezerim ben. Ne seviyorsam onu alırım.
Sadece 5 dakikanız var ve sadece sigara.
İşte meyve alır giderim. Sigara alırım, bir de meyve alır kaçarım. Niye o kadar zorum ne? 5 dakikada, 10 dakikada dururum. Boş çıkar. Döverler mi beni başka ben boş çıkayım diye? <laughs> Daha ne? Boş giderim, işim aceleyse hiç girmem. Ben markete girdiğim zaman market tezgahlarını gezmeyi severim. Böyle bir turlarım için.
Hızlıca marketten bir şeyler alıp çıkmanız lazım. Ne alırsınız?
Su, çikolata, kola, şeker, jelibon. Cips aynen, hep abur cubur. Ben makarna falan alırım.
İkisi bir arada. Hem markete gidince aklıma geliyor hem marketten çıkmadan, evden çıkmadan önce.
Mutlaka alırım. Almadan çıkmam dediğiniz bir ürün var mı?
Peynir olabilir. Peynir her markette olmuyor çünkü. Tadıyorum ve çoğunlukla peynir almaya çıkıyorum zaten.
Yapmak için hızlıca ne alıp çıkarsınız marketten?
Un, pirinç, şeker, deterjanları. Bir de çikolata alırım yolluk.
Yani arada bir giriyorum. Kimisini evde hazırlıyorum da ona hiç uygulamadan markette canım ne isterse onu alayım ben.
Öyle daha rahat. Ne nasıl diyeyim? İhtiyacım olmasa da aldığım şey genelde şey alıyorum ya. Çikolata tarzı alıyorum çünkü yani boş çıkınca kendimi hırsız gibi hissediyorum. Ben de bir şey alıp çıkıyorum, mecbur çikolata alıyoruz. O da ucuz diye.
Param olursa severim, olmasa sevmem. Markete girdiğimde aklıma eksikler geliyor, evde gelmiyor.
Çıkmanız lazım. O anda ne
Çok olursa dolaşırım, az olursa hemen alır çıkarım. Ne bileyim, acil ne ihtiyaçsa onu alırım, bakmam da.
Yok, önce liste yaparım, evdeki ihtiyacıma göre mesela çay, şeker, ona göre alışverişimi yapanlardanım ben. Yani direkt hani en yakın neyse veya hani en önemli ihtiyaç neyse direkt ona koşarım, o 5 dakikamı direkt onu o şekilde değerlendiririm.
Kesin ya, evde lazım ihtiyaç olduğu zaten o zaman gidip alayım. İhtiyaç olmadan gitmiyorum. Evin ihtiyacı ne varsa onu alırım, başka ne alayım?
Sakız.
Ya öyle torun torbam yok yanımda. 12 tane torunum var. He, alacağım da onlara. Dedelik öyle kolay de dede dede diye.
Pek sevmem.
Listeyi evde mi hazırlarsınız yoksa markete girdiğimde zaten görüyorum ihtiyacımı.
Mesaj geliyor. Telefona mesaj geliyor.
Kendim evet, kendim karar veririm. Markete girdiğimde ne alacaksam onu kendim karar veririm. Et reyonuna dönerim. İlk işim o olur. Bundan sonra artık yağı, tuzu, şekeri. Hanım ne isterse o aklıma gelir.
Markete geldiğimde aklıma gelen, bazen hazırlıyorum eşim gittiğinde. Mutlaka ne olur? Süt yani. Genelde tuvalet kağıdı, kağıt havlu. <laughs> Onlar mutlaka yani.
Teşekkürler.
Çünkü çok gidiyor çocuk olduğu yüzden.
Almadan çıkmam dediğiniz bir ürün var mı?
Yok. İlla ki hoşuma giden bir şey olur yani.
Son 5 dakikanız, hızlıca alışveriş yapıp çıkmanız lazım. Markette neyi alırsınız?
En fazla yiyecek ki. <laughs> Kola diyelim, çerez, şun, suncuk. Yemek yemiyoruz zaten.
Sevmem. Pazara giderim.
Pazara gittiğinizde listeyi önden mi hazırlıyorsunuz yoksa?
Belli zaten. Ne gerekirse evde ne noksan.
Evet, seviyorum. Genel olarak almadan çıkmam dediğim genelde abur cubur, fast food ürünler. Girdiğimde aklıma değil de evi arıyorum genelde. Beni daha çok tok tutacak mesela un, işte daha çok tok tutacak yiyeceklere yönelirim. Gittiğimizde evi arayıp soruyorum.
En baştan alıyorum. Sever misin?
Evet, fazlasıyla severim.
Tamam. Buradan da rüzgar geliyor ya. Az dur şöyle geçeyim ben. Bir saniye. Başlıyorum. Sever misin?
Evet, fazlasıyla seviyorum.
Rüzgarı kapatmaya çalışıyorum bir saniye. Tamam. <laughs> Ben başlıyorum. Market alışveriş yapmayı sever misin?
Evet, fazlasıyla seviyorum.
<laughs> Aynı cevabı veriyor çünkü.
Ne desin çocuğum?
Tamam, değiştiriyorum.
<laughs> Hayır tamam. Ben iyi değilim bugün. Market alışveriş yapmayı sever misin?
Evet, seviyorum.
Tamam, burayı keseriz. Tamam, aldık cevabı.
Dur tamam. Devam et. <laughs> Tamam, devam et.
Sondaki şey evet.
Biraz yorduk.